Yarın göreceğiz. Yani ben seni çağıracağım. T C'ni ver bana. Yarın söz seni çağıracağım ben. Tamam. Bakalım abi.
beş bin yedi yüz kırk altı.
Senin ağırlığını ben göreceğim. Sen de benim ağırlığımı göreceksin.
Tamam, tamam.
Yani çektiğin adamları bir düşün de taşın da öyle çek ya.
Üf, üf, üf. Tamam.
Sana rekor yedim yani.
Niye?
Cez- cezada rekor yedim ya. Vallahi bilmiyorum derler çok sıktı, siz de bizi çok, çok sıktınız.
Ya devlet sana bir şey yapmıyor ki.
Evet.
Bak burada ne güzel gidiyorsun, düz yol, düpedüz yolda kaza yapmışsın şimdi.
Ya olur, olur yani şu, şu kazayı siz görmeseniz ne olacaktı?
Ne edeceksin? Kimse sana.
Doğru mu?
Ya devirmişsin koca kamyonu. Ya bir yaralansan, bir tarafına bir şey olsa ne olurdu?
Yani, ya sizden önce biz yetişirdik. Bir de o, o tarafına bakın. Ama yapacak bir şey yok. Vallahi telefonla konuşurken ceza yedim. Onu düşün. Dur, arabayı çarptı. Arabayı çarptı.